Herkese merhabalar. Sezai ve Güzide arasında bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten arkadaşlar, Sezai'nin o görüntülerini gördükten sonra adeta şoka uğrayan Güzide bakalım ne yapacak? Tabii ki de ilk etapta bayağı bir kızacak arkadaşlar ama boşanma sürecine gireceklerini ben açıkçası düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Güzide Sezai'den boşansın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Aldatmak dizisinde önümüzdeki sezon devam edecek mi dizimiz? Reytinglerin ne durumda? Aldatmak dizisi izleyicilerin en çok merak ettiği konulardan birisi ise dizimiz bu sezon final mi yapacak yoksa önümüzdeki sezonda da devam mı edecek arkadaşlar? Merak etmeyin, dizi devam ediyor ve final kararı şu anlık düşünülmüyor. Dizinin reytingleri de iyi durumda diyebiliriz arkadaşlar. Sizler de Aldatmak dizisini severek takip ediyorsanız yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Tolga ve Oylum kavuşması yaşanacak mı? Biliyorsunuz Tolga ağır bir şekilde hasta arkadaşlar. Yani hastanede ve ölümle kalım arasında bir çizgide yaşıyor diyebiliriz. Ama dediğim gibi Tolga karakteri devam edecek arkadaşlar. Önümüzdeki sezon kararı alındığı için Tolga diziye devam edecek, ölmeyecek. Bunu da buradan belirtiyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.